Merhaba arkadaşlar. Cevizde kök tuvaleti nedir? Söküm esnasında darbe alan, uçları kopan, soyulan fidanların uçlarını, yaralı yerlerin kesilmesine ya budanmasına kök tuvalet deniyor arkadaşlar. Şimdi bu fidanımızda şöyle yaralı, soyulmuş olan, kırılmış olan fidanların köklerini alıyoruz. Şimdi burada kazık kök kendini yerinden oluşturur mu arkadaşlar? Fidanlarda ki yani ceviz kazık köklü olduğu için siz bunun kazık kökünü ister istemez kesmek zorundasınız. Çünkü sökerken yaralanacak. Ve bu kazık kökünü oluşturuyor arkadaşlar. Şurada bir tane daha keselim. Bak. Bunlarda da bu kökler yaralanmış böyle minimum şekilde uçlarını alıyoruz. Çünkü yaralı köklerin uçlarını almazsanız oradan çürüme yapıyor ve mantarı hastalıklar içeri doğru yayılarak gidiyor arkadaşlar. Ondan sonra da fidanımız ne oluyor? Kuruyor. Şimdi kazık kökümüz yine ucu yaralanmış ve alıyoruz kökümüzün ucunu. Bakın. Kökümüz tertemiz. Bu şekilde fidanlarımızın kök yapısı bu şekilde olacak. Daha sonra böyle hazırlamış olduğumuz humik asit ve mantar ilacına fidanlarımızı batırıyoruz. Birkaç tane daha yapalım yine böyle örnek. Bakın bu da iki tane kazık, üç tane kazık kök yapmış arkadaşlar. Bunları yaralı yerlerini komple alıyoruz. Tekrardan yine bu kazık köklerden kök çıkıyor arkadaşlar. Yeni kök oluşturuyor. Bu şekilde böyle hazırladığımız bundaki ilaç mantar ilacı bildiğimiz arkadaşlar. Diğeri de humik asit. Ben humik asit olarak Leonard menşelisini kullanıyorum. Bitkisel menşeli kullanmıyorum. Onu söyleyeyim sizlere. Bu şekilde dikimden önce kesinlikle bunlar yapılmalı. Ola ki sizin toprağınızda hastalık olabilir veya geldiği yerde hastalık olabilir. Tamam, sertifikalı mavi etiketli ama her ihtimale karşı biz daha sonra tüfat demeden bunu önlemini şimdiden alıyoruz. Bu şekilde Makasımız üzümlü. Beyşehir King Tiger KT2 arkadaşlar. Şimdi burada bypass makası kullanamazsınız. Çünkü bypass makas kök kesimde gevme yapar ama örslü makas kesinlikle gevme yapmaz. Bu şekilde komple yaralı köklerin uçlarını alıyoruz. Bir tane yaralı kalmayacak. Ondan sonra bunları da şu önce attıklarımızı da çıkartıyoruz. Biraz bekletiyoruz şöyle. Bunlar şimdi bekliyor zaten. Ondan sonra da dikiyoruz. Burada alttan çıkanlar varmış. Onları şöyle bir alalım. Diktikten sonra bunlar su bazlı plastik tavan boyasıyla boyanacak. Can suları verilecek. İlkbaharda da tepe vurumu yapılacak. Onun için de sizlere ayrı bir video bölme sağ kalırsak paylaşırız. MS Tarım olarak profesyonel ekibimizle ceviz aşı, budama, dikim, teknik destek, bahçe kurulumu hizmeti veriyoruz arkadaşlar. İş yerimiz Ankara Gölbaşı'nda. Her türlü aşı ve budama malzemelerinin satışını yapıyoruz. Stil ürünleri Gölbaşı yetkili bayisiyiz. Bunları da mağazamıza gelerek alabilirsiniz. Diğer ürünlerimizi anlaşma olduğumuz kargoyla Türkiye'nin her yerine gönderim sağlıyoruz. Sadece stil ürünleri hariç. Stil ürünlerini mağazamıza satış yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Maşallah. Gerçekten güzel kökleri var. Bakın bu da iki tane kazık kök oluşturmuş. Şimdi can suyu fidanlarımızda olmazsa olmaz arkadaşlar. Eğer can suyu vermezseniz fidanlarınıza toprak sıkışmayacak. İster istemez hava alacak. Yağmur da yağsa, yağış da yağsa kesinlikle ve kesinlikle can suyu verilmeli.
Şöyle tertemiz oldu. Şu uzunlarını da uçlarını alıverelim. Bir tane daha kaldı. Şu uzun kökleri şöyle uçlarını alıyoruz arkadaşlar. Normalde testereyle almamız lazım da.
Var testere orada.
Tabii gerek yok, aldım makası. Makas keskin olmasa testereyle hiç, bakın arkadaşlar, bir sıkıntısız makasla rahatlıkla alabildik. Herkese kolay gelsin. Bugün 5 Aralık 2022. Rakım 1200. Yer Ankara Gölbaşı Cimşit Köyü. İnşallah buranın ilkbaharda, yazında aşama aşama durumlarını sizinle paylaşacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.